Çok yoruldum. Ya sen?
Pek değil. Dinlendim bile.
Esrar?
Esrar mı? Hayır, ben bundan alayım ben.
İçsen rahatlarsın. Beni de dayım alıştırmıştı.
Dayın mı?
Müzik sever misin?
E- evet.
Müzikle sevişmekten çok hoşlanırım. Hiç müzik dinlerken sevişmeyi denedin mi?
Ne? Anlamadım.
Sigaramı versene.
Çok güzelsin.
Soyunsana. Acele etmezsen bitmek üzere.
Ne? Ne?
Müzik. Müziksiz yatamam da.
Şunu alabilir miyim?
Müzik.
Ne?
Müzik bitti. Başa al.
Plak.
Evet. Takıldı tabii. Güzel bir soru. Güzelsin dediler. Ameliyat oldum. Ama galiba sonumuz intihar.
Ameliyat olmuş. Ayol bu bizden de beter. Ay istemez istemez!
Ayol gel, nereye gidiyorsun? Hadi be.
Kimmiş?
Hiç askerlik arkadaşım. Her yerde beni bulur herif.
Telefon. Alo? Atilla sen misin? <laughs> Nişanlım. Hiç, iyiyim. Sen nasılsın? İlyas Bey burada, onunla oturuyorduk. Seni istiyor. İstiyor.
Bu, buyur canım. Sa, sa, sağ ol kardeşim. Estağfurullah, görevimdi. İyi akşamlar.
Atilla'cığım. Aa, merak etme, sen hastaneden çıkınca nikah tarihini alırız. İyi akşamlar sevgilim. Nerede kalmıştık?
Nişanlınızda.
Aman boş ver.
Bunu normal karşılıyor musun?
Neyi?
Bunu yani şimdi burada ikimiz aynı yatakta, sizinki öbür tarafta telefonda.
Ne var ki? Çok normal. Benim için sevişmek, gezmek, eğlenmek, su içmek gibi bir şey. Seni rahatsız eden nedir? Senin problemin ne?
Burada bulunmak. Teşekkürler küçük.
Merhaba çocuklar. Merhaba. Babanıza merhaba demeyecek misiniz? Bakın, benim size dargın olmam gerekli. Kimsenin yüzüne telefon kapatılmaz. Böyle terbiyesizlik yapılmaz. Bu olayda sizi kullanmakla anneniz hatalı davranıyor. Beni suçluyorsunuz biliyorum. Daha çok küçüksünüz. İleride beni anlarsınız. Ben hepinizi çok seviyorum. Ama artık bu birlikteliği devam ettiremeyeceğiz, öyle görüyorum. Ayrılmak, ayrılmak... Sizlerin de kesinlikle üzülmesini istemiyorum ama ayrılmak zorundayız. Aynı çatı altında kalamayız, kalamayız. Ayrılacağız çocuklarım.
İşte gerçek bu yavrularım.
Babacığım seni çok seviyorum. Bizi bırakma babacığım.
Bana kızmayın yavrularım. Bu kısa tatilimde ben de unuttuğum bazı duyguları yaşadım. Üzülmeyin. Yanlışlık ne sizlerde, ne bende, ne de annenizde. Yanlışlık zamanda, yaşamda. Hadi gidin annenizi çağırın. Onunla konuşacaklarım var. Hadi.
Ne var? Ne istiyorsun?
Her zamanki gibisin. Değişen hiçbir şey yok. Olanlar tersti biliyorum. Ama hayatımda ilk defa bu evin ve senin dışına çıktım. Kısa bir müddet de olsa yaşadım. Birlikte olamayız artık. Ayrılmak zorundayız. Bavulumu hazırla, ben gidiyorum.
Git kendin hazırla.
Bana bak! Hatice, Allah cezanı vermesin, bu ne hal?
Bavul yukarıda. O kadar istiyorsan git kendin hazırla. Ne o? Beğenemedin mi? Artık ben de konken partileri, kuaförler, beş çaylarına giderim. Ha? Ne dersin? Sen de çocuklara bakarsın. Ha, birkaç da hizmetçi tutarız eve. Hadi, çao.
Doydunuz mu çocuklar?
Doyduk işte.
İyi. Başka ne istiyorsunuz?
Bir babasız, bir annesiz kalıyoruz. Ne olacak bizim bu halimiz?
Hadi bakalım çıkın yukarı uyuyun, hadi. Of!
Ne benim yaptıklarım,
Ne de benim söylediklerim.
bize göre değil, ne dersin?